Piç ya.
Davet at, davet at, davet at.
Tam olarak istediğim vücut, hayalimdeki vücut ya.
Banladım.
Attım.
Göğüsler göğüsler kaslı maslı.
Tamam abi. Oturuma katılamazsınız diyor. Niye öyle?
Eklesin çünkü.
A mı atsın?
Alo.
Gelmiyor sesin.
Katılamazsınız diyor.
Dur bir daha kuralım o zaman.
Ya ne alakası var?
Başka lobi kurmamız lazım.
Sen bize at.
Alo.
Batu davet atsana bize. Canberk'e de.
Kafayı da davet edelim.
Şimdi neye basıyorum ben burada?
Let's go. Oyna
Hepsini koy.
Seçkine mi?
seçkin.
Hepsini koydum vallahi.
Tam zaten öyle oluyor. Eskisi gibi değil o. Banlıyoruz ya.
Hayır, yapma ya.
Vallahi.
Aa, banlıyor muyduk?
Vallahi banlıyoruz.
Vay ananı sikeyim.
Oğlum bunu nasıl kaldırıyorsun o zaman? 50 kilodan 200 kilo var orada. Anasının amı. Hadi ya da 25'ten 100 mü var? 25'ten 100 var herhalde.
Zor oğlum yani. Bende de 50 kilo taşak var da kaldırıyorum.
Enes bu sıralama ne? Enes bu sıralama ne? 1 milyon 943 bin.
Şimdi YKS işte Trakya makine
<laughs> YKS sıralaması.
Oğlum hadi be.
geliyor buna.
Bu sene de 50 bin gelir mi? Enes'im çeker mi 50 bine?
Çekersin. Oldu.
Çeker misin Ahmet?
Benim hayatta kalmak lazım ya.
Vallahi çekersin.
Sen ne çekersin Ahmet? 31 mi?
Ho ho.
Beyler bu sefer de sikin olursunuz. Bir şey değil mi?
Aa, var.
Inferno Mirage banlasak, Inferno Mirage banlasak sike sike Dusty oynarlar.
Net daha oynayacağız bu arada. Net daha oynayacağız.
Yok Train falan oynarız.
Inferno Mirage banlayacağım o yüzden.
Kanser geçiririz, yapma.
Ya Dust 2 banlanacak ya.
Lavukların bastı paso full.
Ben Mirage gelirse çıkarım bu arada.
Nasıl oynayacağız zaten ya, rahatta kal.
Mirage gelirse çıkarım. Ya da Inferno. Ben Dust 2 oynayayım ya.
Hadi be train gelsin ya.
<coughs>
Ananı
Bir ananı sikeceğim ya.
Sik.
Yeter artık.
Beyler nuke oynuyoruz.
Ya mallaşmayın, mallaşmayın.
<laughs> Hayır hayır.
Malız biz.
Salak mısınız siz?
Yani beyinsiz amına koyayım ya.
<laughs>
Ahmet.
Malız biz.
Çok komiyim ben.
Ahmet sen bir maymunsun.
Ben bir otistiyim, maymunum, çok komiyim ben.
Oğlum benim dışımda iki kişi daha oy verdi buna, yoksa olmazdı yani, nasıl olsun?
Aptal piç seni.
Oğlum onlar zaten mal.
<laughs> 10K oğlum karşısı yarra 7K.
Ya Canberk gerizekalısı ne sikim alıyoruz ki zaten. Aptal Canberk.
Spreyler aktarılıyor diyor bende şu an.
Oynamayacağım ki amına koyayım. Açtım beyaz kaydıracağım bütün gün.
Ya sikim oyna hadi ya. Ben atanmaya çalışıyorum. Win alayım da atanayım diye bakıyorum.
Kapattım oyunu sesini.
Atanmaya nereye atanacaksın abi?
Iğdır.
Ananın amına atanacağım Batu.
Bu amma kasıyor lan bu oyun.
Tam olarak
Burada.
Çok ayıp ama ya. Çok ayıp.
Map kastırıyor ya. Yarra yedik beyler.
Bastırıyor mu?
Ey, adamların aimler çok fena.
Ya map kastırıyorsa nasıl oynayacağız?
Yarrağıma ilk oynuyoruz.
Map'te ne alakası var amına sikeyim.
Map kastırıyor diyorsun Enes. Ahmet.
Beyler. Çok iyi vuruyorlar.
Hile olabilir mi Ahmet?
Adam o kadar iyi vuruyor ki Ahmet hile bile diyemedi ama.
Baksana amına. Oğlum. Ya dur yapma yapma yapma. Oğlum ben adam görmüyorum. <laughs> Ya haydi beyler.
Ananı sikeyim Ahmet Hamza.
Ya benlik ne var? Amına kodumunun dal yarak. Ha benlik ne var?
Atun'un da götünü sikeyim. Zorla adam oynattık diye böyle oluyor amına.
Ben de Dust oynamak istiyordum. Ne yapayım yani? Allah Allah.
10K'lar var kaçta amına. 2 kişi 10K. Adam bekliyoruz.
Oo, bir de bir adam bekliyoruz.
Koyulmak için adam bekliyoruz amına.
Oğlum bunlar çok güçlü. Niye bu kadar güçlü lavuklar geliyor bize ya?
Sen varsın diye.
Orospu çocuğu 10 yıldır oyun oynuyor.
Ahmet sen 7 yaşından beri LoL oynuyorsun.
O bir şey ifade etmiyor ki amına koyayım. 11 yıldır LoL
O başka.
Siktir et amına koyayım.
oynuyor.
Onu açma. O konuyu açma.
11 mi? 10, 11 mi? 14 oğlum. 13 mü ne? Sezon 1'den beri oynuyor adam oğlum.
Vallahi oynuyorum.
WhatsApp'tan malsın kes.
Geldi. Şükür.
A nerede B nerede biliyor musun abi?
Of. Of B'de ne biçim vurdu lavuk.
Ah!
Oğlum tek tek attı amına koyayım.
Oyna Enes oyna, Allah Allah.
Güzel tahmin ettin ha.
Helal. İnşallah yetişir.
Hiç beklenen şeyler oluyor. Ahmet 2 vurmuş. Eli kazanıyoruz falan. Ne oluyor amına koyayım?
Ön yargı abi, ön yargı. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ahmet Einstein'ın dediği gibi ön yargılarımızı kırmak ananın amını parçalamaktan daha zordur.
Tövbe tövbe. Laflara bak.
Ama ananın amı parçalandı. Artık sıra ön yargılarımızda.
Ya takayım mı bıçağı şimdi oğlum üstüne?
<laughs>
Bir de eğleniyor gerizekalı gülüyor.
Çok eğlendim ben. <laughs> Ben eğlendim gayet.
Amına kodum otistiği ya.
Gayet güzel. Gayet güzeldi bence. Benzetmem çok hoşuma gitti. Adam 4 kill aldı amına koyayım, delirirsin. Harbi shotgun power ya. Bak bak. Bomba bizde.
Kapı çıktı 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 çıktı. Kapıdan çıktı.
Abi amına koyayım adamı da görüyorsun ama.
Lan bir dur.
Açıldı açıldı, kapı açıldı beyler.
Helal.
Bu oyun sesi bir tek bende mi var?
Şimdi paraları var, sıkıntı ya.
Senin için önemli mi?
Paraları yok ayrıca yaptığın hesabı sikeyim senin.
Kaybetme bonusu var.
Ahmet şu molotof otur da banlanayım ya.
Kaybetme bonusu 4'te geliyor oğlum.
Of.
4 mi geliyor?
Senin YSL ya.
<laughs> Of. Olsun Ahmet'im olsun. Seni böyle kabullendik biz.
Seneye rekabetçi arenada görüşmek üzere Enes'im. Ya bak şimdi ya.
Görüşmek üzere Ahmet.
Ağzıma sıçtı Canberk.
Adam da teşekkür etti yapacağım. Abi salıyorum sana, oraya gidiyorum ben.
Ah. Helal.
Info.
Dolanıyor işte boş.
Oğlum Ahmet senden daha iyi internetim var lan. İtalya'ya bile koymuşum. Yani Fixnet var İtalya'ya bile koymuş.
Enes ilk defa düzgün oynuyoruz lan.
Batu. <laughs> Nasıl olabiliyor bu ya?
Fixnet İtalya'ya bile koydu kardeşim. Siktir git hadi.
<laughs>
Ya Fixnet dediniz.
Geri çık, geri çık.
B.
Amına koyayım niye oraya?
My bad, my bad. Ben daha ileride karşılamayı düşünüyordum. Rush back gelmiş.
Çok iyi.
Ana yazar ya B.
Nerede?
B.
Durun durun orada siktir edin.
E nereye ya?
Allah korktum.
Çok korktum.
<laughs> Sana göre ya.
Canberk, Canberk.
Beyler gelsenize.
Oğlum bu B nereye ya? B nerede ya? Sikeceğim B'yi amına.
Allah'ım ya.
Bir tık bana yazdı ya.
Çok iyi gördü lavuk beni ya. 80 vurmuşum ölmedi.
Ahmet'e de B B deyip duruyor.
Benim yok ya, benim smoke'layacağım yerde adam benden hızlı piklediler. Ondan öldük.
Ama B'nin nerede olduğunu söylemiyor ki amına.
Evet.
Ya Canberk. Batu. Bak frekanslar karıştı.
Ya sen sus ama 39 ping alıyorsun amına koyayım. 31 alırım ben.
Üf, neredesin sen ya? Bir tur sıkayım da kendine gel.
Baba RP'lere bak. Aptal orası.
Çatıda da biri vardı. Onu da vurdum Batu.
Ah! Ah görmedim bunu. Solda solda Ahmet solda. Kırmızı kırmızı kırmızı. Evet.
Bir tane daha varmış ya. 5-7'da bu kadar oluyor.
Ya iki tane, ikisi de dışarıda.
İkisi de dışarıda. İkisi de dışarıda.
Çok çok kötü oynadım. Ya Rabbim çok kötü oynadım ya.
Estağfurullah abi, doğal abi.
Ya Batu'yu seninle fightlerine vuramadım. Orayı da biliyordum. Bildiğim halde vuramadım onu.
Orası B'ye gidiyor galiba ya. Ama Helal be. Helal oğlum.
Sen nesin ya? Nesin lan sen?
İyisin iyi.
Adamların beyninin içinde gezdi adam ya. Bir canı kalmış bir de ipnenin.
İyi bir lider.
Helal lan. Güzel oyundu.
Helal helal Batu helal. Like.
Ya siktir headshot attım ben sana orospu çocuğu ya.
Dışarıdan gelebilirler yani.
B galiba. Şşş. Onun arka kapısını açtılar, geri kapattılar, sonra yukarı tırmandılar.
Aşağıdalar. O benim ben geri zekalı. <laughs> Ya siktir git şuradan. Ben de çıkabiliyor muyum? Yok.
Ben çıkabilirim ya.
Bak ama bak nerelerde dolaşıyor. <laughs>
Adamı arıyorum ben. Adam nerede?
Oğlum save'leyecek o ya. Arkadan gelebilir ama.
Abi geldi Ahmet. Ahmet eğil lan.
Ya ne var ne siktir git.
Eğil eğil eğil. Ya şurada eğilsene ya. Kalk şimdi ayağa. Çıkın buraya bir sonrakine. Güzel spot.
Süpersin Enes'im.
Bana bir yanıcı atsanıza ya. Ünlü mola taktiği atmış.
Bir de bomba atsana.
Açacağım açacağım bekle.
Oğlum adamları da 2 kişi 10K, biz nükü hiç bilmiyoruz. Nasıl 5-1 oynayabiliyoruz ya?
Yapmayın lan yapmayın gelin.
Açıyor.
Allah'ım yarabbim ya.
Bak bir daha atarsan ananı sikerim.
Beyler adam var ha. Ya sikeceğim.
Adam her yerde abi.
Adam A'da.
Biliyorum girdi.
Ah ah vurdu.
Ben niye her seferinde aynı şeyi yaşıyorum? Bombayla karşılıyorum adamları ya.
Ben neredeyim amına koyayım ya?
Ahmet Ahmet Ahmet.
Duymuyorum. Ahmet Ahmet gerisini duymuyorum. İçeride tepede.
Ay götünü sikeyim ya. Nereden çıktı bu amına koyayım?
Açtım ya şom ağzımı.
Ne Enes ne? Telefondan bağlanamıyor mu? Telefondan bağlan kulaklıkla. Bir tane kulaklık tak.
Babayı sikeyim Ahmet.
Ya.
Hiçbir şey yapmadım. Kendim düştüm. Aşağıda. Nereden öldün?
Ananın amından öldüm.
Söyle. Kapı önünden mi öldün?
Hayır, içeride köşedeydi. B'ye gittiler adam.
A'ya mı kurdu? Nasıl ölmedin sen ya?
Abi B'ye nasıl gidiliyor? Lefke.
Aşağı atla oradan şeyden soldan. At.
Ah.
Oradan atla. Çık sağa. Sağa dön. Dümdüz git sağa dön bir daha. Açacak kapıyı şimdi.
Siktir 2 S attı bana ya. Rastgele. 85 vurmuşum. Ölmedi amına kodum.
Bir kilim var ya.
Para yok.
Ahmet.
Hı.
Elime bak.
Drop ne atayım, para yok.
Kimse çalmasın bekle gel şuraya kenara gel. Oğlum pompalı attım alsana.
Görmedim görmedim. Kudurdu ya.
Ay iyi olmuş ya.
Çok iyi.
Love. Kırmızı şeyde solda. Dışarıda adamlar. Ahmet önünde adam ha. Bir tane daha var içeride. Bizimkinin diyorum vuracak mı diye de.
Aa kuruyor kuruyor ses geldi.
B'de mi kurdu?
B.
Adam nerede? Bomba nerede? Amına koyacağım ya.
Otursanıza ya biriniz.
Kiti olan var mı?
Gel. Hemen pozisyon.
Ahmet.
Hı. Tamam.
Ama bassana oğlum sen de. Basıyorsunuz lan onu.
A büyük ihtimal.
Ya.
B mi?
B.
Ya. Ya.
Kaç vurdum acaba? 2 hit attım onu ölmedi ya. Solda. Hah öldü de.
Neye öldüm lan ben?
Vurdu ya.
Ben neye öldüm ya?
64 vurmuşum ya. Ölmedi ama. Burada denemediğim tek bir şey kaldı bu.
Picasso, ben kurbanım.
Ay 6-6 bize yazar mı? Sanmıyorum ya. City daha zor. Daha kolay bu.
Beni biri buslasın buslasın beni. Aman koyayım çıkamıyorum ya.
Ananı sikeyim base'de bekliyor.
Biz niye böyle? Niye buradayız?
Zıpla zıpla zıpla. Oğlum ben mi malım ha?
Ayağa kalkması lazım. Adam base'de bekliyordu.
Tamam siz gidin ben buraya koruyacağım.
Ya.
<laughs>
Helal. Helal. Arkası olabilir abi. Varmış.
Ya nasıl sikeyim, direkt tek atıyor ya.
Bak buraya.
A kuruyor. Ahmet'e yanıcı attılar.
Ben ölüyüm oğlum.
Kim var üstte bizde?
Enes nasıl geldi? Ah götünü sikeyim camlar. Yuh be.
Yanıcı attı.
Kaçıyor.
Siktir et, yanıcı attı zaten. Kit'e bak. Kit var orada ama.
Orası bu çocuğu ya.
Yetişmez.
Yanıcı var abi, yanıcı var.
Yok ya adam. Yanıcıyla oynadı yanıcıyla.
Şu lavuk taşıyor ya bence. Son kill'ler hep bu lavuk alıyor.
Yanıcı olmaya değil.
Beni şuraya yapsana abi.
Ben direkt tek tek öldüm ya. Direkt tek yedim ya.
Ahmet.
Hı? Yok yok. M4 A1'e saldım, düzgün oynayacağım.
A'yı mı tutsam?
T'de yaparız onu.
Enes beni şuraya bulsana Enes. Enes Enes. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Tamam sal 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 buraya, sal buraya, sal buraya, sal buraya, sal.
Tepede. Amını siktim. Hepinin üstünde. Eğil eğil eğil. Eğil. Heh. Kalk. Abi kalksana bir. Kalk.
Öyle abi.
Nereye gittin lan?
Tepedeyim.
Dönüyorum. Dönüyormuşsun ya oraya zaten.
Adam dışarıdaydı. Bir mi sıkıyor ne var?
Şuradan geliyor.
Nice. Onu da vurmuş.
Aa.
Hı.
Çok geliyor lan.
Oha. Direkt 6K alıyorsun lan. Vay amına. Nice legit aim.
Şimdi ne yapalım? Burada kolu bilen var mı?
3 vurmuşum. B'yi biliyorum ben bir tek.
İyi hadi B'ye gidelim o zaman.
O da Enes koşunca peşinde takip ediyorum.
Tamam ben de B'ye gidiyorum.
Yukarıdan değil mi?
<laughs>
Tamam, okuma yazması da yok. Karşıda boksta adam var. Ben girdim, burada adam var.
Beyler. Heh, güzel. Helal. Dışarıda bir tane daha. Helal Canberk.
Oğlum yanımda adam var. Ne vurdun eşek?
Çok iyi vurdun onu. Ölmemiş, kaçmış.
A'dayım.
Kapıyı açtı lan ha.
Helal helal.
Enes beni 3 tür baitledin ha.
<laughs>